Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycan'dan Fransa açıklaması, Macron'a uyarı yapıldı. Böyle giderse Fransa'yı vuracağız. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Azerbaycan toprağı Laçın Koridoru hakkında insani koridor ifadesini kullanmasına tepki göstererek, kabul edilemez dedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Azerbaycan toprağı Laçın Koridoru hakkında insani koridor ifadesini kullanmasına tepki göstererek, Macron'un hitabında baskı diliyle konuşması kabul edilemez. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine saygısızlıktır dedi. Hacızade, Macron'un Büyükelçiler Konferansı'nda dile getirdiği Azerbaycan karşıtı görüşlere ilişkin yazılı açıklama yaptı. Her türlü dış müdahaleler kararlılıkla önlenecektir. Azerbaycan'ın bölgede barış ve güvenliğin sağlanmasında kararlı olduğu vurgulayan Hacızade, bu süreci aksatan her türlü dış müdahaleler kararlılıkla önlenecektir ifadelerini kullandı. Macron, hafta içerisinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la görüşeceğini ve ihtilafın çözümü için yeni diplomatik inisiyatif önereceğini açıklamıştı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ayrıca Azerbaycan üzerindeki baskıyı artırmak için uluslararası alanda yeni bir diplomatik girişimde bulunacağını bildirmişti. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.